Selam gençler, videoma hoş geldiniz. Ben yondaime. Geçen attım ki birliği fucking elektrik verli tek atma build'imize bugün eski günlerdeki gibi Kara Hasan'ı da dahil ettim. Amcaoğlumuzdur. Onsuz yapamayız. Kara Hasan'sız asla olmaz. Keyfimize bugün diyecek yok yani, anlayacağınız üzere. Sizden tek ricam şu videoya bir tane beğeni, hype, hype ne varsa basmanız, başka da hiçbir şey değil. Zor bir oyun bizi bekliyor. Zor bir oyun. Eee yorumlarda anlatalım. Çok seri. Cart mıyız, cürt müyüz yoksa zort muyuz yoksa don lastiği miyiz? Bizim bot aksiyona başladı. Yalnız ooo, Q'yu atabilmesi güzel oldu. Bariyer var adamın. Birazdan bottan ilk kan dökülür ve bizim adamlar ölür. Ben bu oyunu biliyorsam öyle bir şey yaşanacak demektir. Tamam, güzel flash'ını aldım adamın. Shaco botta. Red'den mi başlamış lan bu? Shaco bizim adamı kesmedi ama topta adam mı kesti bizim? Ben Lux'u kesti sandım. My bad, my bad, my bad. Bana bu el Tiamat lazım olacak beyler. Neden diye sor. Çünkü ne zaman ne zaman Shaco'ya karşı oynasam Tiamat'la oynarım diyeceğim. Shaco'dan bu kadar kolay gank yenmemesi lazım ya. Yürüyerek geliyor adam. Şuradan da Lux geliyor. Şey, hmm, Fizz geliyor. Altı olmuş mu? Olamamış daha. Şu adam ben kesebilirsem çok tatlı olur aslında. Kuşlarsa bizim adam. Ha, Shaco var bu arada. Totemim yok işte. Totemsiz base'den çıkması sıkıntı bir durum. Adam üç sıfır. Benim farm yapmayı salıp beyler koşup koşup bir yerlerden Kara Hasan. İşte şudur budur toplamam lazım. Güzel. Bizim adam sayesinde onu alabildik. Helal lan Zed. Görünmez olup gelebilir şu mide. Götüne çakıldım. Shutdown aldım beyler. Daha ultim var, flash'ım var. Bottan dönmezlerse. Bro totemler herhalde. Şu itemi almayıp şunu alacağım. Bir tane bundan, bir tane de bundan. Shaco bot side. Oo, Morde adam bir versus bire çektiğinde karısı dışarıda kalıyor. Morde yoksa levazımatçı Yorick'in counter'ı mı? Shaco ne yapıyor be oralarda? Kafası mı güzel? Şura bir yere dönecek bu. Tamam, güzel. Bir basic daha atarsam. Tamam, gözünü yamulttum adamın. Ready yokmuş. Biraz levelde öne geçebilirsem çok tatlı olur. Abi Tiamat'ı aldın da direkt yani farm açma skill'i açılıyor Lee Sin'de. Farm yapma skill'i açılıyor. Bir de topa gank atabilirsek çok tatlı olur.
Ah be, onu bir tuttursaydı. Vurabildiğim kadar vuracağım. Geri döneceğim bundan sonra. Bizim adam rahat etsin diye. Base atacağım şurada. bin iki yüz gold'um var. Şimdi kararmayı kalsak da bir tık iyi olacak ama vahşi aydırı alacağım muhtemelen. Eski günler gaming. Çok alakasız bir item dizilimindeyim şu an ama yapacak bir şey de yok yani. Eski Draktar bununla kasardık. Hani bunu alır Draktar alırdık ya. O stil bir kibir çıkasım var benim. Farklı boyutlar hoşuma gidiyor beyler. Helal lan bizim oğlan. Güzel, onu da yamulttuk. Bir Tiamat almadığım videolara bakın beyler. Bir de Tiamat aldığım videolara bakın. Aradaki farm farkına bakın. on iki dakikada seksen yüz farm mesela. Direkt psikolojik olarak beni etkiliyor yani. Farm yapasım gelmiyor. Yapabilirliğinden ziyade çarın. Hı, Çako topa gitmiş. Bizim çocuğu kesti. Orada pusarsam muhtemelen Shaco'yu da öldürebilirim. Şöyle bir dekme çaksam ikisi birbirine çarpsa. Yatırdım aşağı beyler. Sıkıntı yok. Shutdown verdim filan ama yatırdım aşağı lavuğu. Bot da bizim motor oldu ya. üç sıfır olmuş beyin. Adamın farmlarını almam ileriye dönük benim level diff atmama sağlayacak. Çünkü adam geri düşecek. Ben kendi farmlarımı alırken level fark atacağım. Gözlerim Shaco'yu arıyorum hep de. Rake'e bir Q atayım. Demin kararma olsa belki yani pataküte dövüşümüzde kazanabilirdim direkt hiç ölmeden de. Ha, öldüm. Gene de kazandım. Kaybetmedik dövüşümüzü. Bizim adama yardıma gidiyorum. Slow'dan çıkamayacak. Tamam, güzel. Belki şurada atlar. Atladı muhtemelen ama tutmadı. Lee Sin oynuyor dedi adam ya. Bizim orada hani direkt ne düşündüğümüz adam krokisini çizdi. Bu adam biliyor aga dedi. O Q'su tutmasa bile ben tutturmuş kadar anladım o adamı dedi. Canı gönülden destekledi herif bizi direkt. Bizimle gururlandı yani. Bak bu alametten ben nefret ediyorum. Bana götünü dönüp atıyor ha. Ayar oluyorsun, bir çeşit oluyorsun yani. Bak inşa bak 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 görüyor musun bir? Bak. Çıldıracağım o. Shaco gelse çaldı gitti yani. Hiç kaçarı yok. Ultim var toptaki adama bir insec minsek atsam da bizim adama kestirtirsem nasıl olur? Bence olabilir ya. Gelirse üstüne doğru. Adamı öldürüp gideri ettim hala vurarken. Kibiri aldım, kibirden sonra bize kill lazım.
Hmm, şaka pezevengine bak, benim orman dönüyor. Tutalım da öldürelim şunu. Şurada pussam. Ölür müyüm? Aha! <laughs> Adam sana tecavüz etti diğer bizim ona. Adamı resmen boyunlara dolayan kırk sekiz yaptık beyler. Morde'yi bizim gençliğini aldılar Morde'nin. Vayne var rakipte ya, çıldıracağım. Vayne Soraka var, öldürtmez o adam asla. Ansızın tek atabilirsem belki öyle yani. Topta lavuğu tutabilmemiz lazım. Bu adamı öldürebilmem lazım benim ama. Ama hala ittiriyorum la, terbiyesize bak. Nasıl inmedi acaba o?
Senin peşindeler.
Ucundan tutturturdum. Shaco orada gözüküyor. Soraka orada gözüküyor. Şuralara gelebilecek adam. Şunu ben bir atayım. Millet gelesiye kadar bence şunu ben alabilirim. Soraka orada. Vayne orada. Bence alırım ya. Biner kaçarız bir de. Güzel. bin sekiz yüz gold'um var beyler. Flash'ım var, ultim de var. Ult açar belki diye düşündüm de açmadı. Shaco kaç? on bir. O adamı öldür abi, beni öldüremezsin. üç attı bizim herife. Farm yapmaya devam. Farm yapmaya devam. Ultim var, şu adamı bir kere kestirtmemiz lazım. iki bin dokuz yüz de gold'um var ha.
Kaderlerine direnir.
Yarısını öldürün endekinin be. O in game yani beyler, tövbe yarabbim. Kararıma mı? Aksiyon akım mı? Ben bir Tahsildaroğlu çektim beyler, haberiniz olsun. İki tane de pink ward aldım. Bir tane uzun kılıç almak yerine. Damage'imize damage katalım. Tahsildaroğlu çektim. Bir sonraki item de bekleme süresinde ulti bekleme süresini kısaltan itemimiz, main itemimiz nerede o? Şu item olacak, aksiyon akımı. Direkt onu alsam belki damage'den kısabilirdi diye düşündüm de. Şu haliyle bayağı okey. Vayne'e full hasarımı vurdurtabilmem lazım. Başka türlü kesemeyiz Vayne'i. Shaco'ya da Q R Q atsam muhtemelen ölür. Şu adamın götünden bir dekme çaksam öldüremem şu adamı. Saldım ama az daha salarsam olmayacak. Yetişiriz yetişir, sıkıntı yok. Yatırdık aşağı bunu da. Yalnız adam alacanlı düştü herifin önüne, gördün mü? Bariyer mariyer bastığı halde. Dojlar diye düşündüm, dojlamadı.
Adaların harabeleri üzerine çökecek.
Patlatan kırk sekiz. Bana bir barona yardım edin de baron alalım gelin. Zed bu e, Fizz bu tarafa geliyor mu? Can çalmam var. Millet gelesiye şunu almamız lazım çok seri bir şekilde. Flash'ım var, bir de montak patlatırız birazdan, tadından yenmez. Vayne'i aynı şekilde bir dekmeyle öldürebilirsek beyler bizim işler olacak. Bizim işler harbi harbi olacak. üç bin gold'um var, aksiyon akımını alıyorum. Hatta bekle. Şuradan bir yerden gold alacak bir şey lazım bana. Totem parası yok çünkü. Tam ekmek parası çıktı beyler. Totem parası çıktıysa bizim için her şey zaten mükemmel demektir beyler. Aksiyon akımında aldım. Şimdi bizim için en, en önemli şey bu build'de dekmelerimizin sıklığı. Çünkü dekme zaten adamı alacanlı bir şekilde düşürüyor. Ulti Q Q attığımız adam ölüyor şu anda kırılganlardan. O yüzden bak on altı levelim adamlar kaç level kalmış. Çektirdim onu. Çektirebilmiş herhalde. Bana denk geldi ama bir şey olmaz gibi aynen. Gir abi buna. Osuruk ejderi bir alev ejderi çıkmaz ki öyle önde olduğumuz oyun. Hunharca önde olduğumuz oyun. Şurada adam.
Adamın gene Q benim şeyine çarptı herhalde. La vurun o kuleye ya amına koydum. Sağ sal inhibitör sar. Sal. Şunu alalım. Bizim adam ettirsin orayı. Şunu alalım. Al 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 al, tek atarız zaten bunu. Al. Kaçarız, bir şey olmaz. Dekmeyi çakarsan belin kırılır yalnız. Ala sakat düşersin yere. Canımı sıkma benim. Boş yapma oradan. Teyze atam çok seri. iki yüz yirmi dört farm gayet iyi. Gayet iyi baba. Adamın götünü yamulttum. Geri geri gelirken duvara vurmuş. Doğan Selex kasası gibi oldu adamın götü. Botu ittirecek adamımız nerede bizim ya? Kuleleri alalım. Ben on sekiz oldum baba, haberiniz olsun. Baba on sekiz oldu. Şuradan bene gayalar ende adamlar da. Vayne tek gelirse götünü çıkarırım Vayne'i. Bak totem double atsam öleceksin Vayne. Görünmez görünmez gelen olur diye oraya atıldım da. Adamın yanına atladı. Dekme çaktım direkt. Öldüremez muhtemelen beni. Ah gider ayak vurdum emme. Çok vurdu ya hısım. Ignite mi ignite. Totemi satalım. Ne alalım? Kararma alabilirim aslında artık ya. Kararma işe yaramaya başlayacaktır benim için. Başta alsak da olur da bu itemi. Ben zırh deşmemsi kastığım için sanki bir bizden çalıyormuş gibi hissettiriyor. Şimdi ejder bizim ruhen ve baronu da kaptırmamak lazım. Bizim ejderi alacağımızı hesap edip de adamlar da barona girebilir. Tamam yamulttuk lavuğu. Direkt dekme, direkt dekme. Hiç hiç hiç. Dekmeye bile gerek kalmadı.
Tamam, içeride adam içeriden. Red hala bu arada. Yamuldu, tamam, çok güzel. Şimdi bitirmeye gidebiliriz. Totem de var, flash'ım da var. Gerekirse bir adet e, montak kontak patlatabiliriz. Ne oldu lan? Flash'ım var, ultim de var. Ve yine insec minsek patlatabilirim. Gelir gelmez insec yapacağım ve yine. Çok canım indi. Bir dekme gider ayak. Adama çarpar belki dekmesi. Adam görünmez olunca bu arada sıkıntı yaşadık. Fark ettiniz bunu. Hemen canı bir fulleme gaming. Gençler bu video buraya kadardı. Montak kontak pek dönmedi ama hasara doyurduğumu inanıyorum size. Videodan keyif aldıysanız beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.